Merhaba, şimdi bir konuyu konuşmak için bu şey yapıyorum. Çünkü sesli videolar bayağı izleniyor. Neyin izliyorsunuz ben de bilmiyorum. Neyse. İşte editi çok güzel olanlar böyle zaten Yadı Cat de vardı. Şu anki ismi Gacha Türkiye mi? Öyle bir şeydi. Onun çok güzel videoları. Ama önleri düşük. Yani böyle editi güzel olanların aboneleri düşük. Böyle editi kötü, iğrenç. Şu an bile hala söylemek istemiyorum ama gerçekten çok 300-400 aboneleri yükselebiliyorlar. Ve gerçekten o benim canımı sıkmaya başladı. Çünkü gerçekten hiç bir emek verilmemiş. Hemen böyle çekip tamam. Screenshot'ları böyle bir uygulamadan birleştirmiş. Sonra da tamam hemen yani YouTube atanlar. Gerçekten yani nasıl neyin izliyorsunuz? Mükemmeliyetleri zaten bu yüzden Gacha emeğinin karşılığını almadığı için bırakıyorlar ve siz Gacha Türkiye'nin yani sorunu bu. Neyse, başka videoda görüşmek üzere. Sadece bunu belirtmek istemiştim.